Özok İnşaat 2000 yılında inşaat sektöründe yerini almıştır. Kayseri'de faaliyet gösteren firma üstün mühendislik çözümleriyle şekillenen yapılar içinde maksimum konfor sunmaktadır. Firma inşaatlarında yarının teknolojisini uygulayarak tasarımlarıyla geleceğe ışık tutmaktadır. Firma ortağı inşaat mühendisi Oktay Uça'dan inşaat sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Özok İnşaat 2000 senesinden itibaren şirketleşmiş ve inşaat sektöründe yapsat konut üzerine inşaatlar yaparak inşaat sektörüne adım atmış bir firma. Biz Kayseri'de ilk işimiz lüks konuttu. Lüks konutta da devam ettik. Şu anda elimizdeki işimizde sosyal konut yapıyoruz. Tabii ki inşaat sektöründe biz konut ağırlıklı çalıştığımız için ben konuttan örnek vereceğim. Lüks konut, sosyal konut bölgeye göre değişiyor. Arsanın konumuna göre değişiyor.
Tabii yerine göre, evet.
Yerine göre değişiyor. Yani her yerde lüks konut yapamazsınız. Her yerde sosyal konut da yapamazsınız. Dolayısıyla bulunduğu şehirde mevkiyi yapacağınız konutun şekline göre seçmeniz gerekiyor. Biz her ikisini de yapıyoruz. Hem lüks konut hem sosyal konut yapıyoruz. Tabii ki sosyal konutta kar marjları çok düşük.
Evet.
Orada sürümden kazanıp daire sayısını, adet sayısını artırarak kazanç elde etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Lüks konutta ise kar marjı birazcık daha yüksek ama o da ciddi anlamda efor ve hizmet istiyor.
Herkesin kendi işini yapması gerektiğine değinen Oktay Uça sözlerine şöyle devam ediyor.
Herkes öncelikle kendi işini yapmalı. Yani inşaat sektörü dışarıdan bakıldığında parası olan insanlar müteahhitlik yapabiliyor. Fakat takdir edersiniz ki işin başındaki patronun sektörün içinden gelen biri, özellikle üniversiteli olması, mühendis ya da mimar olması işin akışını son derece değiştirecektir. Neden değiştirecektir? Çünkü daha bilinçli, bu işin kitabını okumuş, ondan sonra insanların, ehil insanların yapması çok daha önemli. Yeri geliyor zaman zaman kendi inşaatımızda da başımıza geliyor. İşte kendi inşaatlarımızda çalıştırmış olduğumuz maaşlı personellerimiz var. İnşaat teknikeri gibi, inşaat mühendisi gibi, mimar gibi. Sonuçta hepimiz insanız, hatalar yapabiliyoruz. Dolayısıyla çalıştırdığımız personelin de zaman zaman hatalarını görüyoruz. Ben şimdi bakkal ya da manav ya da kasap olarak İnşaat yapıyor olsam onların yapmış olduğu hatayı görmem mümkün değil. Ama ben de sektörün içinde olduğum için onların yapmış olduğu hatayı görüp orada müdahale edebiliyorum.
Yapı denetimin sektördeki önemine değinen Oktay Uça bu konuyla ilgili görüşlerini dile getiriyor.
Yapı denetimi mutlaka olmalı. Aslında bu Kayseri'mize sene 2013 yılında yapı denetimi mecburi hale getirildi. Türkiye'deki büyük şehirlerin birçoğunda vardı. Kayseri 2013 yılında dahil oldu buna. 2013 yılından itibaren yapılan projelerde yapı denetimi şartı arandı. Açıkçası işini çok titizlikle ne yaptığını bilen yapı denetim şirketleri de var. Sadece rant kaygısıyla bu işi yapan yapı denetim şirketleri de var.
Evet.
Şimdi belediye bu yapı denetim şirketlerini de aynı zamanda denetliyor. Yani belediyedeki arkadaşlar sonuçta resmi kurum olduğu için onların bir rant beklentisi olmadığı için yapı denetim şirketlerini kontrol ediyorlar.
Evet.
Sıkıntılı olan yapı denetim şirketlerini belli dönemler içerisinde kapatma cezası vesaire gibi şeylerle gözetim altında tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bence yapı denetimi şart.
Oktay Uça konuşmasında konut sahibi olmak isteyenlerin bilinçli müteahhitleri tercih etmesi gerektiğini dile getiriyor.
Alışverişte bilinç çok önemli.
Tabii müşteri bilinci.
Yani özellikle insanlar dişinden tırnağından artırıp hayatında belki ilk defa ev sahibi olacak. Ömür boyu birikimini götürüp bir müteahhite verecek. Yani bunlar tabii ki bilinçli bir şekilde harcanması lazım.
Evet.
Bilinçli şekilde dairelerin işte konut olur, dükkan olur alınması lazım. Ben 1999-2000 döneminde Niğde Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Bölümünü bitirdim. İlk inşaatımıza 2003 yılında başladık. 2006 yılında tamamladık yapmış olduğumuz binayı. Bu konut inşaatıydı. Yapsat tarzda. Kayseri'deki ilk gerçek anlamda bilinçli yapılmış binalardan bir tanesiydi. Satış konusunda fiyatlarımız piyasa şartlarına göre yüksek olmasına rağmen hiç zorlanmadık. Çünkü kaliteli inşaatı insanlara tanıttık ve insanlar kaliteyi gördükleri zaman yalıtımlı binaları, deprem yönetmeliğine uygun yapılmış binaları gördüğü zaman o aradaki bedeli, farkı bize fazlasıyla verdiler.
Evet. Fark, fiyat farkı. Evet.
Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bilinçli insanlara teşekkür ediyoruz.
Oktay Uça konuşmasında inşaat sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulunuyor.
İnşaat sektörü maddi olarak güç isteyen bir sektör. Yani bu işte yapacak insanların sadece ehil olması yetmiyor. Maddi olarak bir inşaatın en azından %75, %80'ini satmadan yapabilecek güçte olması gerekiyor. Çünkü inşaat sektörü artık temeli eşip de önceki dönem gibi daire satmaya başlayamıyorsunuz. Çünkü zaten bitmiş daireler var. İnsanlar daha da bilinçli. Adam neye para vereceğini gözüyle görmek istiyor. Dolayısıyla bitmiş daire almak istiyor. Kapısı nasıl, penceresi nasıl, yalıtımı nasıl, parkesi nasıl, bunları görmek istiyor. Piyasada fırsatçı çok fazla insan da var. Gücü olmayan müteahhitleri bulup temel aşamasında çok ucuz fiyattan daireleri alıp müteahhite belki bir anlık nefes oluyor o almış olduğu para ama sonuçta paranız yoksa o inşaat yine bitmiyor. Uzayıp gidiyor. O ucuz fiyata alan arkadaşlar da tekrardan ucuz fiyata bir miktar kar koyup sattıkları zaman piyasadaki kar zarar dengelerini de alt üst ediyor.
Evet.
Çünkü müteahhit sıkışmış, 100 liraya mal etmiş olduğu daireyi 80 liraya, 60 liraya satabiliyor. Bu adam 60 liraya almış olduğu daireyi 100 liraya maliyetine satarak para kazanmış oluyor. Dolayısıyla sektörde imkanı olan, hakkıyla da işini yapan müteahhit firmalar ciddi anlamda zarar görüyor.
TOKİ'nin inşaat sektöründeki yerine değinen Oktay Uça sözlerine şöyle devam ediyor.
TOKİ olmalı, şöyle olmalı. Bizim ülke insan olarak fırsatçı bir toplumuz. TOKİ'lerin olmasaydı bugün konut fiyatları belki %30, %40 daha yüksek olacaktı. Dolayısıyla insanların alım gücü kendilerini daha fazla zorlamak durumunda kalacaklardı. TOKİ'ler olmalı ama bunun dengesini iyi kurmak çok önemli. Yani sektör içerisindeki özel iş yapan müteahhitlere de bir ekmek kapısı, kazanç kapısı olmalı. Fakat bunu da dengede tutmak için devlet de bu işte TOKİ'lere müsaade etmeli. Ama belli bir sayı, belli bir ölçü içerisinde olmalı.
Evet, belli standartlar olmalı.
Belli standartlar olmalı.
Evet.
Çünkü müteahhitlerin satış rakamlarını vesairesini birazcık da TOKİ belirliyor.
Firma aynı zamanda hayvancılık sektöründe de faaliyet gösteriyor. Oktay Uça bu alandaki çalışmalarıyla ilgili mikrofonlarımıza bilgiler veriyor.
Bizim hayvancılık sektöründe dede mesleğimiz, baba mesleğimiz hayvancılık sektörü. Biz et üzerine üretim yapan bir firmayız. Et besiciliği yapıyoruz. Ama sektör içerisinde tabii süt üzerine çalışan firmalar var. Yumurta üzerine, tavuk üzerine çalışan firmalar var. Biz büyükbaş erkek dana besliyoruz. Bunları karkas olarak kesimini yapıyoruz ve Türkiye içerisinde çeşitli şehirlere pazarlıyoruz. Evet. Yani üretim ayağından tutun karkas olarak pazarlama esnasına kadar olan bölümde biz varız.
Hayvancılık sektöründe maliyetlerin yüksek olduğunu belirten Oktay Uça bu konuyla ilgili görüşlerini şu sözlerle ifade ediyor.
Gelişmiş toplumlara baktığınız zaman hayvancılık sektöründe büyük firmalar yapıyor bu besi üzerine et olsun, süt olsun üretim işini. Artık küçük çaplı işletmelerin sektörde para kazanması çok zor. Çünkü maliyetler çok yüksek, hayvan girdi fiyatları çok yüksek, yem fiyatları çok yüksek, evet. İşçilik maliyetleri çok yüksek. Baktığınız zaman kar elde etme şansınız gözükmüyor. Geçtiğimiz 2 yıl öncesinde Türkiye'ye işte ithal et ve ithal canlı hayvan, besilik hayvan geldi. Bu sektöre çok ciddi anlamda zarar verdi. Elimizdeki hayvanları maliyetinin çok altında zararına satmak durumunda kaldık. Yani para kazanma şansımız kalmadı. Fakat şu son bir yıl zarfında bir miktar para kazandık. Şimdi yine besilik ithal dana gündemde. İşte Kurban Bayramı'ndan sonra gelmeye başlayacak. Aslında ithal besilik dananın gelmesi geç bile kaldı. Direkt et olarak ya da kesimlik, kasaplık hayvan gelmediği sürece ben kendi şahsım adına ithal besilik dananın gelmesine karşı değilim. Evet. Ama onun da tabii belli bir ölçüde olması gerekiyor. Yani buradaki üreticiyi fiyat noktasında dengede tutacak adette ve sayıda gelmesi gerekiyor.
Oktay Uça konuşmasında yem fiyatlarının yüksek olduğunu belirtiyor.
Yem fiyatları çok yüksek. Geçen sene besici işte bir miktar para kazandı diye yem fabrikaları kar marjlarını hemen yükselttiler. Aslında maliyetlerinde geçen seneki bakıyorsunuz arpa mısır fiyatlarına, melas fiyatlarına çok fazla bir değişiklik olmamasına rağmen yem fiyatlarında çok anormal şekilde artışlar var. Geçen sene 70 kuruştan almış olduğumuz yemi bu sene 100 kuruştan alıyoruz. Yani yaklaşık %40'lar seviyesinde bir fiyat artışı var. Açıkçası Tarım Bakanımızın bu işe bence el atması lazım.
İPARK destekleme programına Kayseri'nin de alınması gerektiğini değinen Oktay Uça, bu konuyla ilgili devletten beklentilerini dile getiriyor.
Kayseri'de bu İPARK programı, İPARK desteği yoktu. İnsanlar kendi imkanlarıyla işletmelerini inşa ediyorlardı. İPARK'ın ve destek programına Kayseri'nin alınmasını öncelikle çok istiyoruz. Çünkü bu Kayseri'miz gerçekten Türkiye'de et sektöründe iyi bir potansiyele sahip. Çok sayıda bu işi yapan, bilinçli de yapan insanlar var. Ama imkansızlıklardan dolayı bütçesi yetişmediği için zor şartlar altında işi yapıyorlar. Dolayısıyla bu desteğin Kayseri'ye verilmesini bir an önce bekliyoruz. Yani Kayseri bunu fazlasıyla hak ediyor.